Dikkat çeken bir özelliğiniz var herkes tarafından vurgulanan aslında. Bence bir iletişime sahip değilsiniz. Yani siz aslında işinizde benden öte sürekli ekip vurgusu yapıyorsunuz. Bunun en temel sebebi ne? Yani siz hiçbir şekilde diğer aslında reklam ajansları gibi ben, ben, ben değilsiniz. Yani sürekli diyorsunuz ki ekip, ekip, ekip. Yani bunun ana temel sebebi ne? Altında yatan şey ne bunun? Yani bu vizyon sahibi olmanızın, bu vizyonda.
Altında yatan şey, ben eğitimlere, işlere, hani İstanbul'da eğitimlere, Ankara'da, Antalya'da, İzmir'de eğitimlere katıldım. Bir dönem o bölgede çalıştım. Ben çalıştığım vakit tek başıma çalışmadım. 30 kişilik, 40 kişilik ekiplerde çalıştım. Biz iş bitirdiğimiz vakit belki benim yaptığım sadece bir nokta koymaktı. Belki benim sadece arka planları seçiyordum. Ama iş bittiği vakit ekip bitirdi diyorduk.
Evet.
Burada bugün Beytullah Bayrak'ı bırakalım. Mac Prodüksiyon bir ay içerisindeki bütün çıkarttığı işlerin tamamı Beytullah Bayrak'a yükleyelim. İşin yüzde kaçı çıkar? Belki %10'u.
Muhtemelen yarısından yarısı, evet.
Yani hiç yarısı kadar yükseltmeyin de, hiç gerek yok buna. Belki %10'u, belki hiçbiri çıkmayacak. Ama bizim 5 kişilik ekibimiz olduğu vakit belki ben bazen hiç bilgisayara oturmuyorum.